Neredeymiş?
Odasında Sultan Hanım.
Anne ben de bir odama çıkayım. Biraz başım ağrıyor da.
Tamam kızım. Bu kızın attığı her adımdan haberim olsun. Tamam mı?
Tamam, hiç merak etmeyin.
Ben gelince niye sustunuz? Ne konuşuyordunuz?
Benim mutfakta yapılacak işlerim var.
Babaanne.
Annenizin polisi araması hiç iyi olmamış. Kızın haksızlığa uğradığını düşünüp babanız kızı savunuyor tabii ki.
İyi de babaanne, kız daha ilk geldiği günden annemin odasına girdi. Bu normal bir şey değil ki. Haklı olarak annem şüphelendi.
Rahmetli Hikmet'ten dolayı babanızın omuzlarında büyük bir minnet borcu var. Aynı minnet duygusunu sizin de göstermenizi istemiştir.
Artık ne diyeceğimi bilemiyorum babaanne. Ya tek istediğim o kız bu evden gitsin. Dün biraz onunla üvey abisiyle alakalı konuştum. Hani büyük sıkıntıları vardı, üzüldüm ama ne bileyim.
Zaten evde bu kadar yatılı çalışan olmaz ki, bir an önce gitmeli bunlar.
Bence de babaanne. Ya kimseyle açık açık konuşamıyorum. Nesrin bizim başımıza büyük belalar açacak.
Benim bilmediğim bir şey mi var?
O kız istediği her şeyi yapar babaanne. Çok tehlikeli. Sana Ali ve Beren hakkında yaptığı çirkeflikleri anlattım. Sırf kendi üstünden dikkatleri çekmek için Beren hakkında o kadar çirkin konuştu. Böylesine güven olmaz.
Sen dillendirmesen de ben o kızın neyin peşinde olduğunu biliyorum. O kızı bu evden ben göndereceğim.
Babaanne bunu sadece sen başarırsın.
Nesrin hakkında bana söylemediğin bir şeyler var mı?
Ne gibi?
Hani bana ilk geldiğimde istediğimi elde etmezsem kimsenin gözünün yaşına bakmaz demiştin. Hatırladın mı?
Yo, söylemediğim bir şey yok babaanne. Ama kızın ne mal olduğu ortada görüyorsun. Geldiği günden beri evden sorun eksik olmadı. Bir de öyle babamın karşısında masum kız ayakları yapıyor falan. Gıcık oluyorum.
O zaman babanıza bu kızın gerçek yüzünü göstermemiz lazım.
Ya babam bu kızın üvey abisinden koruduğunu falan düşünüyor. Ama ben gördüm öyle çok da kötü birine benzemiyor.
Nereden tanıyorsun?
Mezarlıkta gördüm. Ya, düzgün birine benziyor. Hikmet amca da hiç iyi veya kötü bahsetmemişti.
Peki ne konuşacaksın?
Bilmiyorum ki Nesrin hakkında kimsenin bilmediği bir şey öğreniriz belki.
Babanızın gözünde bu kız mağdur görünmemeli. Ama sizin hareketleriniz yüzünden kendine yer edinmiş. Öf, geldiğimden beri de hep aynı şeyleri söylüyorum.
Aynı şeyleri sen de yapıyorsun babaanne. Üvey abisi konusunda ne diyorsun?
Vallahi babanız duyarsa hiç iyi olmaz.
Sen ve ben söylemezsek kimse bilmez ki.
O çocuk söylemez mi? Ya söylerse?
Biraz para veririz, belki konuşmayabilir.
Sen var ya sen.
Bir daha böyle bir şey olmasın Fatma. Kızınla doğru düzgün konuş. Bak, karışmak istemiyorum. Ama onun huysuzlukları ve dik başlılıkları hepimizi etkiliyor.
Benim kızım kötü biri değildir.
Onun iyiliği de kötülüğü de kendine. Bu konu hakkında bir daha konuşmayacağım. Lütfen dizginlerini sıkı tut.
Meryem teyze, akşam yemeğine kadar olan bütün işleri bitirdim. Biraz ders çalışsam.
Olur İpek, çalış.
Nesrin geliyor. Meryem teyze, Nesrin gelsin, olay odasına gitsin. Ben ondan sonra ders çalışmaya gideyim. Seni onunla yalnız bırakmak istemiyorum.
Neredesin sen?
Ne oluyor ya?
Ya ne olacak? Sultan Hanım Meryem Hanım'a senin evde olup olmadığını sordu.
Ha o da gidip hemen ispiyonlamıştır.
İspiyonlamadı efendim. Senin evde olmadığını bildiği halde evde dedi. Nesin sen ne yapmaya çalışıyorsun? Bir gün bir bakıyorum mutfağa girip yemekler yapıyorsun. Ertesi gün böyle bir haller, bir dellenmeler. Nedir kızım senin istediğin? Ha? Bana bak. Kerim Bey, kızlarının karısının lafını dinlemiyor olabilir ama annesinin lafını ne kadar dinlediğini gördük değil mi? Ya kadının bir sözüyle seni mutfağa kilitlediler be. O da yetmezmiş gibi şimdi bizim müştemilata gönderiyorlar. Bak Nesrin, bunlar ne can borcu dinlerler ne bilmem ne. Yemin ederim bizi kapının önüne koyuverirler ha.
İyi. Biz de onu o zaman düşünürüz.
Bana baksana sen. Sen neyine bu kadar güveniyorsun? Ha? Ha, eğer gençliğine ve güzelliğine güveniyorsan kızım, belli ki pek işe yaramıyor. Değil mi? Evladım bak ben sana gidelim dedim. Sen bana hayır dedin değil mi? Burada kalacağım dedin. Madem burada kalmak istiyorsun o zaman lütfen bu evin şartlarına göre yaşa ya.
Anne. Canım burnumda zaten, bir de sen üstüme gelme Allah aşkına.
Artık evden bir hırsız gibi mi çıkmaya başladın Nesrin?
Doğru düzgün konuş benimle.
Sen sakin olsana biraz. Her önüne gelene satışıyorsun. Senin derdin ne?
Sakın bir daha üstüne vazife olmayan şeylere burnunu sokma. Yoksa senin anneme gidiyorum deyip sokaklarda ne haltlar yediğini tek tek anlatırım.
Sıra İpek'e mi geldi?
Aynen öyle. İpek'e geldi. Senin o çok güvendiğin, inandığın İpek anneme gidiyorum rahatsız bahanesiyle çıkıyor. Fingir fingir sokaklarda Sinan'la geziyordu.
Sinan,
Haddin olmayan şeylere karışmayı üstüne vazife edindin sen galiba.
Sinan.
Seninle yalnız konuşmak istiyorum.
İpek. Söyledikleri doğru mu?
Cevap veremediğine göre demek ki doğru.
Fatma, bunu evdekilerin yanında dillendirmeyeceksiniz. Tamam mı? Fatma.
Tamam tamam.
Ne saçmalıyordun mutfakta Nesrin?
Ben ne gördüysem onu söyledim Sinan Bey.
Ya nerede, ne gördün?
Ya sizi sahilde gördüm. İpek motosikletinizin arkasına biniyordu. Ama evden çıkarken acilen annesini görmesi gerektiğini söyleyerek çıktı. Yani aileniz böyle gizli gizli buluştuğunuzu öğrenirse...
Beni tehdit mi ediyorsun sen?
Hayır canım, estağfurullah. Ben sadece ailenizin İpek'le görüşmeniz konusundaki tavrını bilen biri olarak konuşuyorum. Yani daha önce onu evden göndermek için tek bir söz yetmişti. Şimdi bir de buluştuğunuz duyulursa...
Sana açıklama falan yapmak zorunda değilim Nesrin. He, bunu istersen anneme, istersen babama söylersin hemen. Ama bir daha İpek'e aynı şekilde davrandığını görürsem senin için hiç hoş olmaz. Anladın mı?
Elbette anladım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.